Aa, millet ben size söylemeyi unuttum, bugün müzikal bir maceram var ve ben size söylemeyi unuttum. Yani şarkıyı doğaçlamanız gerekecek. Yani şarkı da on iki buçukta başlıyor. Yani hazırlansanız iyi olur. Yoksa bir ceza sizi bekliyor olacak.
Ne cezası?
Saat on iki buçuk hadi.
Aa! Bir dakika, sözün olmadan şarkı söylemem ki.
Al.
Bu bir şampuan kutusu.
Pomni söyle.
Aa, İçerik sitrik asit, sodyum klorit, kokomilon, hümik asit, bütülfenil, metopilonminal, magnezyum nitrat, limon özü, gliserit, metil kloroizoto, limon ve ıı, su.
Hmm, leziz. Suyumda çok üzüntüm yok. Mutlu maskem yüzümde. Jax dokunma, Jax dokunma, sakın kırma, acı bana. Anneni Kinger.
Ee, üzgünüm, fark etmedim. Ee, sadece <clears throat> muz yiyordum.
Güneşe sarılmayı kedicikleri severim. Eğer üzgün ve süzgünsen somurtma, hemen gel dans edelim. Sen de Zooble.
Bu aptalca.
Gel buraya. Hadi ama bu da senin olsun. Meleksin sesine ihtiyacımız var.
Zooble kısmı berbattı, hatta katlanılmazdı. Umarım salak kolları kalır bedeninden ayrı.
Aa!
Kinger olsa da adım, sahnede şarkıcıyım. Sana serenat yapayım, aklını başından alayım. Aa,
Harika işte ekip. Şimdi size özellikle Pomni'ye bir düet hazırlayacağım.
Gamigo!
Vay anasını.
Gamigo! Ama nasıl olur bu, sen hala hayattasın.
Vay anasını.
Ne?
Vay anasını.
Aa! Evet arkadaşlar, macerayı tamamladınız ve ben de size mükemmel bir sürprizim var. Ceza alacaksınız ve cezanın seri üreteceğim.
Ama niye ceza alıyoruz ki?
Hadi ama hayat böyledir Pomni, bir bakmışsın seri üretilmişsin. Bu mükemmel tatlış bebişkolar şu anda sizin olabilir. Buna sadece Glitch kanalından erişebileceğiniz mükemmel çıkartmalarla birlikte alacaksınız. Bunlar mükemmel değil mi? Şu mükemmel Gamigo oyuncağına da bir bakın. Çok güzel ama yemek değildir. Yani bunu sakın ağzınıza sokmadan oynayabileceksiniz arkadaşlar. Bu stickerlar üstelik bir de yanında rozetler. Posterler mükemmeller. O yüzden bir yandan da bu mükemmel Jax oyuncağına bakın.
İşte ben Jax. İnsanlar bana hayranlıkla bakabilmek için çoklarca para ödüyorlar. Şu posumdan ve duruşumdan dolayı. Çünkü biliyorsunuz ki ben çok havalıyım.
Ve bir yandan da size özellikle söylemem gerekirse bunların adı D I G I T A L C I R C U S S nokta S T O R E.